Selam arkadaşlar. Bugün birlikte bu fırfırlı, bol bol büzgülü balon kol elbisenin kumaşına göre abiyenin kalıbını çıkartacağız. Hemen temel beden kalıbımızı şöyle kumaş katına yerleştirerek başlayalım. Daha sonrasında boyunu kalçadan itibaren ne kadar istiyorsanız o kadar uzatın. <clears throat> Ben burada elbiseye uygun gitmek için çok fazla uzatmadım. Ama siz tesettür bir şey yapmak istiyorsanız tesettür bir elbise ya da ne bileyim daha uzun seviyorsunuzdur belki de. Daha uzun yapabilirsiniz böyle bir durumda. İsterseniz daha uzun yaparsanız da yani. İster bu şekilde daha kısa fırfırlar yaparak böyle aşağıya kadar inebilirsiniz. İsterseniz de yine 3 tane daha geniş böyle boyu kadar, artık boyu 3'e böleceksiniz işte. Daha uzun uzun böyle geniş fırfırlar da yapabilirsiniz. Bu da size bir fikir olsun. Şimdi biz kalıbımıza geçelim. Şimdi öncelikle bedeni, büzgülerini vesaire yapmadan önce parçalara elbisedeki gibi ayırıyoruz. Nasıl yapacağız? Şimdi şu ortadaki parçayı sanki böyle kuşak gibi beli sarmış olan parçanın yerini belirliyoruz. Belden biraz yukarıya çıkmış, biraz da aşağıya inmiş, bunu bitirmiş. Biz de aynen öyle yapıyoruz. Şimdi belden birazcık yukarıya çıktım. İşaretimi aldım. Biraz da aşağıya indim kalçaya doğru ve buradan da bir işaret aldım. Bunları dümdüz uzattım. Böylelikle zaten beden otomatikman orta parçayı yapınca 3'e bölünmüş oldu. Bu üstteki parçadan başlayalım. Üstteki parça gördüğünüz gibi oldukça bol, büzgülü, bayağı böyle dökümlü. O yüzden bol bol pay vereceğimiz yerleri bu şekilde işaretliyoruz. Bol bol pay veriyoruz ki bedene eşit şekilde dağılsın bu paylar. Tek bir yerden koyup açarsak o zaman tek bir yerde hepsi toplanır. Ama biz bakın burada hem omuzda görüyoruz hem yakada görüyoruz bu payları. Hem de eşit şekilde dağılmış olarak görüyoruz. O yüzden biz de böyle üşenmeyeceğiz. Bol bol işaret alıp bunların arasını tek tek açacağız. Ortadaki parça içinse üstteki parçanın aksine burada çizgiler yani büzgüler yatay olarak yapılmış. Biz de o yüzden buradaki çizgileri üstte yaptığımızın aksine yatay olarak çekiyoruz ve bunun kopyasını aldığımızda da tabii ki yine bol bol paylarımızı veriyoruz. Bunu da bu şekilde yatay olarak açacağız. Bunu dikine çizgiler vermiştik. O yüzden bunu yan açacağız. Bunu da böyle dikine doğru açacağız. Şimdi fırfırlı kısma gelecek olursak. Burada iki seçeneğimiz var. Bir, astar kullanırız ki bunda zaten elbise şifon olduğu için en azından etek kısmında kullanılmıştır. Eğer astar kullanmak istiyorsak 3 parça halinde bunu birkaç santim pay fazlasını vererek çok da yani yukarıya kadar bunu uzatmadan bitirebiliriz. Çünkü aslara dikeceğiz. Ama ben şunu tercih ediyorum. Bütün parçaları bu şekilde yerleştirdim ve şimdi birinci kat zaten dikiş payıyla birlikte ortaya bunu yerleştirdik. O tamam. İkinci parçayı da birinci parçaya kadar, yani aslında buraya kadar, yine bu beldeki kuşak gibi olan kısma kadar bunu yine uzatıyorum. Yani bu ikinci parçanın boyu şu kadar olmuş oluyor. Dikiş payıyla birlikte şu kadar falan olacak işte. Üçüncü parçanın da boyu yine bu kadar olmuş oluyor. Yani bunlar böyle kat kat duruyorlar ama hepsi aslında kuşakta birleşiyor. Böyle yapabilirsiniz. Bir de dediğim gibi üstteki parçanın altından bunun dikişleri görünmeyecek kadar yukarıya çıkıp mesela ortasına kadar çıktık. Bu alttan artık görünmez. Bunu aslara dikebiliriz. Hepsini aynı şekilde yapabiliriz. Bu şekilde de yapabiliriz. Önceki anlattığım şekilde de yapabiliriz. Ama ben dediğim gibi ilk anlattığım şeklini tercih ediyorum. Bu şekilde bol bol hepsinin arasına yine paylarımızı veriyoruz ve bunları birleştiriyoruz. Balon kol aslında daha önce anlatmıştım. Burada kısaca bahsetmem gerekirse kol kalıbını yine bol bol aralarına pay veriyoruz ve omuz dikişlerine kadar açıyoruz kalıpta. Ama omuzdan kesinlikle omuza birleşen yeri kopartmıyoruz. Yoksa orası da paylı olmuş olur. Bileğe istediğimiz kadar pay verip kalıbı bitiriyoruz. Bütün parçalar yine zaten kumaş katına yerleşiyor. Dik yakayı da daha öncesinde anlatmıştım zaten. Benim bu kalıpla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Instagram'da da yine adım YouTube'dakiyle aynı, Moda Fatma Nur. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Anlamadığınız yerde dediğim gibi yorumlarda yazabilirsiniz. Eğer anladıysanız da bana bir kalp bırakmayı unutmayın. Bay bay.